Kıvanç nerede kaldın? <laughs> Arkadaşlar şimdi <laughs> Kıvanç tersten. Hayır, kalk kalk. Kalk. Tersten çıkıyor. <laughs> Çıkamıyor. Kalkar mısın yerden? Kalk. Kalk. Hadi gel. Hadi. Hadi ver elini. Ver elini. Hadi düşeceksin bak, ver elini. Geri gitti. Kendini yordu, yordu, yordu. Tekrar oradan dolanıyor. Allah'ım bu çocuk beni ne yapsın? Ya Rabbim, ya Resulüm. Bak. <laughs> Arkasını döndü bir de ya. Arkadaşlar ters merdivenden çıktı, çıktı, çıktı şuraya kadar. Sonra yoruldu. Kendini o kadar yordu. Geri döndü. Şuradan çıkıyor. <laughs> Hadi gel. Aferin sana. <laughs> Neden geri döndün? Niye geri döndün? O kadar yordun kendini, çıkmıştın. Şimdi de buradan aynısını yapıyor. Allah'ım bak. Anneciğim. Arkadaşlar, aha düştü. Kıvanç kalkar mısın? Bak bir şey gelecek başına, korkuyorum. Ben seni geçtim. İn aşağıya, aşağıdan dolan gel çabuk. <laughs> Allah'ım bu çocuk ya. Yine düştü ya Rabbim. Yoruldun değil mi? Nasıl öksürüyorsun bak. Ben düşecek. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi biz Kıvanç'la Noel hediyeleri almaya çıktık değil mi anneciğim? Babamıza Noel hediyesi aldık. Ben şimdi Kıvanç'ı alacağım. Noel hediyesi.
Sürpriz yapacağım Kıvanç'a. Kıvanç görmeden alacağım arkadaşlar. Beğeneceğim ben.
Oyuncakçıya gidelim.
Oyuncakçıya.
Ama ben seçeceğim. Oyuncakçıda.
Ama ben Noel hediyesi derken oyuncaktan bahsetmemiştim.
He.
Evet, farklı bir hediye alalım bence anneciğim.
Öyle mi?
Neyse tamam, bir mağazaya girelim de. Ay arkadaşlar, şimdi biz bir mağazaya girdik. Böyle bir şey gördük. Bu ne kadar güzelmiş böyle. Değil mi? Bunun altından muhtemelen yanıyor ama şu an pili yok değil mi? Yo, var mı?
Al.
Evet. Tema. Kafanı vurdun anneciğim. Onu ön taraftan al. Ön tarafa dön. Heh.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Işığı böyle yanıyormuş. Bundan güzel bir gece lambası olur. Baksanıza bir sürü var. Bence şu sarı ve kırmızı olan güzelmiş. Değil mi anneciğim?
Ama anne burada da sarı var.
Bak burada rengarenk de var Kıvanç. Şapkası rengarenk olan var. Bu sarı da küçük olanmış. Bu küçük, bu büyük.
Bak burada.
Aa baksana Kıvanç. Bak burada bunlar da var.
Evet.
Bunun ışığını açayım bir. Bunu deneyeceğim bir saniye.
Arkadaşlar.
Hı. Işığı yandı ama burası yeterince aydınlık olduğu için çok belli olmuyor.
Açı böyle çok belli olmuyor.
Bu çok güzelmiş Kıvanç. Bakın şeyleri de dökülüyor. Hop kar yağdı. <laughs> Çok eğlenceli. Başka neler var? Şunun ışığını kapatalım da arkadaşlar tekrar şey olmasın. Heh. Bitmesin. Başka neler varmış? Küçük kar küreleri var. Bakın. Bunun da ışıkları var. Aslında bunlardan alabiliriz Noel hediyesi. Bu ne anneciğim? Uzay mekiği mi bu ya? Ama bu pembe aşkım ya.
Pembe.
Ne kadar güzel taçlar var.
Bunun için
Kendime tac almak istiyorum. Onu aldığın yere koyar mısın aşkım?
şuradan
Nereden aldıysan oraya. Hayır, oradan almamışsındır. Al onu şuraya as. Heh, şuraya. Ver bana, ben asayım, ver.
ben bilmiyorum.
Bunlar anahtarlık bebeğim. Bunların hepsi anahtarlık. Bir tac alalım mı Kıvanç? Çok güzel taclar var. Bakın arkadaşlar, bu güzelmiş bence.
Anne bak.
<laughs> Kıvanç taktı ama ters taktın. Bir tersini çevir de tak.
Böyle mi olur mu?
Ben de bunu takayım kafama bir. Jackson'ı çok iyi oldu Kıvanç.
Anne yılbaşı mı var burada?
Ben bunu takayım. Takamadım, dur. Gel bir aynadan takalım gel. Arkadaşlar şimdi takmaya çalışıyorum tek başıma. Nasıl oldum sizce? Ya çok güzel değil mi?
Ama daha farklı şeyler olabilir sanki. Böyle kendimi şeytan gibi hissettim. <laughs> Anneciğim böyle biraz şeytana benzedim ben. Arkanda kafanı vurma, dikkat et. Bakalım daha farklı neler olabilir. Şunu şuradan asalım şuraya. Şu iyiymiş bak kurdele. Sizce? Üzerinde ne yazıyor? Ho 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 yazıyor, gördün mü Kıvanç? Sence hangisini alayım anneciğim?
Kardan adam.
Kardan adamlı mı alalım?
Hı hı.
Bence ya bunu alalım ya da ben burada da taclar varmış ama bunlar şey Noel için değil. Anneciğim hiç yakışmadı ya. Şu haline bir bakar mısın? <laughs> Hiç yakışmadı gerçekten.
Bakayım ne varmış.
Koyar mısın? Sana göre başka şeyler alalım.
Bu şöyle de yoruyorlar. Anne bak burada.
Evet arkadaşlar, sizce biraz önce taktığım mı bu mu? Şöyle bir bakalım. Biraz önceki sanki daha çok yakıştı be. Kırmızıydı ya, kırmızılara zaafım var arkadaşlar ama. Kıvanç bir gelir misin? Ne o? Bunu hayır, bunları böyle almıyoruz, tamam mı aşkım? Bir şey soracağım. Biraz önce taktığım kırmızı tac mı sence bu mu? Hangisi?
Hiçbir.
Hiçbiri mi? Gerçekten mi?
Evet.
Üzüldüm şu an ya. <laughs> Beğenmedi. Sizce hangisi arkadaşlar? Bence kırmızı ya. Ben kırmızı almaya karar verdim. Kırmızı şuydu arkadaşlar. Şu. Bu daha iyi. Çok tatlı. Arkadaşlar biz şimdi farklı bir mağazaya geldik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Kıvanç'a bakar mısınız? <laughs>
Şunu gönlünde çek.
Aa, evet hadi gelin. Gel. Bakın böyle kar küreleri var. Çok tatlı ya. Çok güzel. Ben kar kürelerini çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle hediye paketleri de yapmışlar. Çok güzel duruyor bence.
Kendime.
Ay düşecek gibi duruyor Kıvanç, yaslanma. Korktum. <laughs> Hep bir sürü böyle küçük küçük çam ağaçları var. Gel içeriye de bakalım neler varmış.
Şunlar ne Kıvanç? Bunlar da mı toka? Yo, bunlar şey çam ağacı süsüymüş, pardon. Şöyle bileklikler var. Bunlar çam ağacı süsleri. Kıvanç. Islak mendil annem, onları sıkma böyle.
Anne.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burada ne var? Batmayan gemi. Çok güzel şeyler var burada. Ay inanmıyorum, şu kupaya bir bakar mısınız? Ay çok ürkütücü. Kıvanç kupaya bak. Gördün mü? İskeletli kupa. Ağzına alma, tozludur. Ay çok tatlı kupalar var Kıvanç. Baksana. Şuna bakar mısın? Çok iyi.
Anne bakar mısın?